Evet dostlarım, TapSwap'ta son durum ne? Listelenme çok yakın. 3. çeyrekte garanti dedi adamlar. Bu sefer yapacaklar. Listelemeden sonra satıyor muyuz, alıyor muyuz, ne yapıyoruz dostlarım? Öncelikle bunları konuşacağız. TapSwap'tan sonra neden Memefi'ye geçmeliyiz ve TapSwap'ı neden bıraktığımı bugün bunları konuşacağız. İsterseniz videomuza başlayalım. Böyle şekilli şukullu geçiş ekranı yok bizde biliyorsunuz. Dostlarım öncelikle TapSwap şu an her şey yolunda gidiyor. Sadece YouTube'da çok video atıyorlar. Onu da siz zaten izlemeden kodları bulabileceğiniz yerler var. Twitter'da zaten paylaşan insanlar var. Onlar için canımızı sıkmaya gerek yok. Ama ekibin yaptığı açıklamalar var. Tapiton çıkartacaklarını söylediler. Ve benim dikkatimi çeken bir şey oldu dostlarım. Tapiton çıkacak ve referanslara baktım dostlarım. Listelemelerde inanın ki puan alacak ya da kazanç sağlayacak kişi sayısı yok kadar az. Burada bugün Binance'da listeleme yapsa ve benim 5000 referansımın kripto kullanıcısı ve Telegram kullanıcısı 5000 referansıma baktığımızda arkadaşlar şunu görüyoruz. Sadece 200 kişilik bir güruh 200 bin puanın üstüne çıkabilmiş. Hatta bazıları 150 binlerde bu kişilerin. Son lige gelen sayısı muhteşem şekilde az. Paneli biliyorsunuz 200 kişi görebiliyordunuz. 5000'e kadar çıkartmışlar. Burada hepsini inceledim. Geri kalan 4800-4700 kişi 50.000, 30.000 puanlarda. İnsanlar sıkıldığı için bırakmış durumda. Hani her gün şey düşünüyorsunuz ya, insanlar basıyor, deli gibi kullanıcı giriyor. Bunların hiçbiri son lige gidememiş arkadaşlar. Burada acılı bir tablo var. TapSwap'ta nasıl 70 milyon kişi var, İşte bu kadar insan geldi gibi konuşuyorduk ama ödül alacak sayısını gördüğümde inanamadım. Yani gerçekten şu an sabreden sadece birkaç kişi var. Ve inanın son lige gelenlerin çoğunun puanı 45-50 milyon puanlarında ve geri kalanların hepsi 25-30 milyonlarda bırakmış. Burada videoları iyi değerlendirmek lazım. Dediğim gibi izlemeden de bir çakallık yapıp bu puanları Twitter'dan bularak kodları yazabilirsiniz. Her gün günlük 3-4 saatinizi ayırmanızı istemiyorum. Ben yakın zamanda Tapiton'un ve 3. çeyrek açıklamasıyla beraber Binance'de listeleme bekliyorum. Ve burada şunu söylemek istiyorum. TapSwap puanlarını, yani TapSwap'ın adını ne olacağını bilmediğimiz tokenini asla satmayacağım. Duruma baktığımızda çok düşük bir açılış yapılacak. Bugün Bitcoin hakkında yorumlara baktığımızda bana hakaret eden, söven insanlar olacak. Sinirliler, onların da sinirini bir yere atması lazım. Yani hakaret davası falan açmıyorum, korkmayın ama burada Bitcoin'in bu düşük market cap'iyle alttan açacaklardır. Ve Ton ekosistemi bunu bence güzel değerlendirecektir. Neden? Bir reklam yüzü düşük piyasada insanların, hani TRB'nin yaptığını hatırlıyorsunuz. Yıl başında adamlar 40 dolarlardan 690 dolarlara kadar getirdi. Burada ben de içerideydim ama kafamı çevirdim, girdim, satamadım gibi olaylar oldu. Burada yeni bir reklam yüzü, uygulamalara yeni kullanıcı bulmak için yeni bir araç olacağını düşünüyorum. Burada düşük bir market cap açılımı ve gelecek 8-9x'lik bir yükseliş mümkün olabilir arkadaşlar. Ve ben şu an TapSwap kasımlarını durdurdum. Sebebi zaten 7-8 aylık bir emek vermemiz ya da 6 aylık, tam emin değilim. Bu emeklerin karşılığında artık yeni uygulamalara geçmeliyiz. Zaten yapabileceğimizi yaptık. Memefi burada bizim karşımıza çıkıyor. Memefi'de de en sevdiğim özellik dostlarım, neden geçmelisiniz onu da anlatayım. Aşağıya açıklamalara bırakacağım yorumda. Ve ben ile benim referansım ile katılanın arasında çok büyük dağlar kadar fark yok. Uğraşıp kazmanız lazım ve kazımlara göre hareket edecek. TapSwap'ta referanslarla çok öne geçebiliyordunuz. Memefi'de bu durum yok. Ben Memefi'de bu konuda çok umutluyum. Saçma sapan referansçılarıyla işte onlarla bunlarla çok büyük böyle savaşmanıza gerek yok. İstediğiniz geliştirmeyi alın. 13. level'a kadar hiçbir önemi yok arkadaşlar. Puan biriktiremiyorsunuz ve önemli olan level seviyesi. Bunu söyleyebilirim. Benim burada gözlem Memefi. Aşağıya yorumları da onu da bırakacağım. Memefi'ye bugün geçiş yaptım TapSwap'tan sonra. Ama asıl önemli konumuz neydi? Binance TapSwap listelemesiydi dostlarım. Bunun da yakın zamanda 3. çeyrek ekibin açıklamasına göre konuşuyorum. 3. çeyrekte geleceğini söylüyorum. Zaten ekip de bunu yapmazsa bu düşük market cap'se, bu düşük piyasada 50 binlerde bunu listelemezse zaten bundan sonra bir cacık olmayacağını anlayacağız. İkinci söz verişini ve üçüncü de kimse iplemeyecektir. Uygulamanın kullanıcı sayısı zaten çökecektir. Bunu geçen listelemede de yaptılar ve uygulama o günden sonra 3 milyon kullanıcıya bile sisteme alamadı. Çünkü insanlar listeleme haberini duydu, heyecanlandı, artık sıkıldı. Referanslarımdan anlattığım örneklere bakın, kimse yapmıyor. Burada puanınız 100-150 milyonsa bunun değerini bilin bence dostlarım. Güzel bir kazanç sağlanacaktır. En az ben 50 milyona şu an 300-400 dolar bir kazanç geleceğini düşünüyorum. Aşağıya da Memefi linkimi bırakıyorum dostlarım. Tapswap linkimi de bırakacağım. Belki dışarıdan gelmişsinizdir. Şansınızı denemekte fayda olabilir dostlarım. Şimdi kendinize iyi bakın. Yeni botlar ile karşınıza çıkacağız. Görüşmek üzere.